In a sense of, of away game, in a sense of that we came back a couple of times, score four goals in away game. I'm very pleased with the end.
Bu akşam özellikle tarafsız futbolu seven, futbolu hoşlanan insanlar için gerçekten izlenilmesi harika bir oyun çıktı ortaya. altı gol vardı. Oynanan futbolun düzeyi gerçekten yüksekti ve tatmin ediciydi. Öncelikle iki takımı da kutluyorum. Adilane bir şekilde oynadı iki takım da. Gerek biz gerek rakibimiz. Kendi takımımı kutluyorum çünkü zor koşullarda iki defa geriden gelerek önemli bir oyun karakteri göstererek, önemli bir takım kalitesi göstererek burada kazandık. İlk yarıda tıpkı Norveç'te ikinci yarıda olduğu gibi tırnak içinde aptalca goller yedik ve geriye düştük. İlk yarının ardından soyunma odasında oyuncularla yaptığım konuşmada şunu söyledim. on on beş tane top kaybı yaptık ve bu top kayıplarını oyunun çok tehlikeli bölümlerinde, geçiş anlarında yaptık ve rakibe çok fazla imkan tanıdık. İkinci yarıda sakin kalırsak, agresif oyun karakterimizi gösterirsek biz bu maçı çeviririz dedim ve gerçekten de ikinci yarıda öyle bir durum çıktı ortaya. İkinci yarıda neredeyse mükemmele, harikaya yakın bir oyun oynadık. Taraftarlarımız çok büyük bir destek verdiler. Onu da belirtmekte fayda var. Agresif ve sakin oyunumuz bu akşam sonucu getirdi. Sabırlı oyunumuz sonucu getirdi. Ve özellikle bu kadar zor bir ligde, deplasmanda oynanan bir maçta geriye dönüp kazanmış olmamız takdire değer bir performans ve fazlasıyla memnuniyet verici. Sorusu var mı? Buyurun.